Bugün Türkiye'nin yaşadığı sorunların temelinde bir başkanlık sistemi var. Bu sistem Türkiye'ye uygun ve iyi değil. Ortak akla saygı duyulmasını engelleyen, fikir üretimini yavaşlatan e, ve o tek adama gereğinden fazla, kaldırabileceğinden fazla yük yükleyen ve etrafta tek adamın gölgesinde dolaşarak tek adamcılık oynayan bir takım tipler yaratan bir sistem. Çok sakat. O yüzden C H P bence bundan tekrar vazgeçileceğini yine gündeme getirmeli. Çünkü gerçekten Türkiye için iyi bir şey değil başkanlık sistemi. Kim olursa olsun. Yani beni de yapacak olsanız, babamı da yapacak olsanız, seni de yapacak olsanız iyi bir şey değil. Neyse, onları daha konuşacak çok zaman var. Şimdi düşünsene mesela, diyelim ki ben başkanım. Benim en yakın adamım sensin. Ve Özgür ve Derya. Benim haberim olmadan siz Fatih Bey böyle dediyseniz kim ne diyecek?
Fatih Bey, Beşiktaş Belediye Başkanı dün sonunda sonunda ifadesi.
Rıza Akpolat. Dün miting onun, yani miting dediğimiz şey onun yüzünden e, toplandı zaten. E, çünkü kendisi adliyeye sevk edilmişti.